Merhaba arkadaşlar. Bugün size ses bilgisi, fonetik yani diğer adıyla fonetik konusunu anlatacağım. Bir de ses olayları konusunu anlatacağım. Dilerseniz ses bilgisi konusundan başlayalım. Ses bilgisinden önce, yani anlatmadan önce biraz ünlüler, ünlülere bakalım. A, E, I, I, O, Ü, U, Ü şeklindedir. Düz, yuvarlak, geniş, dar, kalın, ince şeklinde ayrılmaktadır. Bu tabloyu kendiniz de çizebilirsiniz. Muhakkak kitaplarınızda vardır. Odanızın bir köşesine atın, aklınızda bulunsun diyeyim ben size. Çünkü çok faydasını görürsünüz. Ses bilgisi öğrenmek demek, yazım kurallarını bitirmek demektir. Bu kadar da kesin ve ehemmiyetli konuşuyorum. Türkçe'de ünlü uyumları büyük ve küçük ünlü uyum olmak üzere ikiye ayrılır. Bugün size büyük ünlü uyum başlatacağım ki en basit olan uyum diyebilirim. Bir kelime kalın ünlüyle başlıyorsa kalın ünlüyle bitmelidir. Bakalım A, I, U, O, A, işte U, I, O gibi, değil mi? Mesela bağımsızca, uzunluk, aramışız gibi noktasız harfler var mı? Var. Bunlar benim zaten kalın harfim. Noktasızlar kalın oluyor. Noktalar ince oluyor. Bunu da aklımızın bir kenarına kodlayalım. Bağımsızca, uzunluk, aramışız gibi kelimeler var, değil mi? Bu kelimeleri ben büyük ünlü uyumu diyebilirim. Kural ikimizde kelime ince ünlü ile başlıyorsa ince ünlü ile bitmelidir demişiz. Bakalım işte kesinliğin, kömürden gelmişsiniz gibi kelimeler var. Bu kelimeler bak noktalılar mı? Evet, noktalılar. Ö, Ü, E, E, I, I, I gibi değil mi? Bunlara fark ettiysen bunlar da bizim büyük ünlü uyumumuzun diğer kural ikideki uyumuna uyum sağlıyor. Küçük ünlü uyumu düzlük yuvarlaklık meselesidir aslında. İşte biz bu düz ve yuvarlakları ezberlemediğimiz için ya da ezberlediğimizde kafamız karıştığı için genelde küçük ünlü uyumunu pek anlamıyoruz. Zaten Türkçe'de çok sık kullanılmıyor. Bu yüzden de zaten belki de anlamayabiliyoruz. Yani bazen ben bile karıştırabiliyorum. Çünkü Göktürkçeden beri en büyük sıkıntımız küçük ünlü uyumuna uyum sağlayamamamız, yani bundan kaynaklı. Kural bir, kelimede düz ünlüden sonra düz ünlü gelmelidir demiş. A, E, I, I, A, E, I, I. Bakalım gelinlik gelmiş mi? A'dan sonra E'den sonra I. A'dan sonra yine A gelebilir. Saç yine A gelmiş. Kural ikiye bakarsak bir kelimede yuvarlak ünlülerden sonra ya düz geniş ya da dar yuvarlak ünlü gelmelidir. Şöyle bir tablo yaptım. O, Ö, U, Ü. Neydi? Yuvarlak ünlülerim bunlarmış değil mi? Ben bunlardan diyeceğim ki düz geniş, dar yuvarlak diyeceğim. U, Ü de benim dar yuvarlağım. Düz genişim ise A, E'dir. Bakalım kulak, U'dan sonra A gelir. Gözlem, Ö'den sonra E gelir. Ormancı. İyi de hocam I yok. O zaman bu yanlıştır. Hayır, yanlış değil. Şunu söyleyeyim, aklınızda bulunsun ki sınavdasınız, dakikanız var. Tek tek bütün kelimeler olmuş mu olmamış mı bakmayacaksınız. Sadece O'dan sonra A gelmiş mi, E gelmiş mi, U ya da Ü gelmiş mi ona bakmanız yeterli. Gerçekten böyle tek tek incelememize gerek yok. Aa bak ondan sonra şöyle dersiniz. Aa A'dan sonra I gelmiş, bu yanlış. Gitti soru. Yani gitti çünkü bu küçük ünlü Bu doğru. Sadece O'dan sonra bir tane ünlüye bakmanız yeterlidir. Bu kadar tek tek incine cincine bakmanıza gerek yok. Siz edebiyat profesörü değilsiniz. Bunu da bitirdiğimize göre direkt hemen ses olaylarına başlayabiliriz. Karşımıza ilk ünlü düşmesi gelir. Ben ilk önce ünlüleri anlatacağım. Daha sonra ünsüzlerin ses olaylarını anlatacağım. Bunu da böyle bilelim ki ilk bu gelmez. Yani ben bunu ilk yazdım. Dar ünlü bulunan bir kelimeyi ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde ikinci hecedeki dar ünlü yani I, I, U, Ü düşer. Bakalım ömürü, alını, akıllı, karını, şehri gibi değil mi? Bunu ömrü, alnı, aklı, karnı, şehri. Hmm. Şöyle bir not düşelim. Şuraya ben bir not yazayım. Bu yazım kurallarında çok sık sorulur. Gerçekten en sık sorulan ses olayı diyebilirim. O yüzden dediğim gibi bunları eğer aklımıza iyi kodlayabilirsek çok rahat bir şekilde, çok hızlı bir şekilde yazım kurallarını bitirmişiz demektir. Ünsüz türemesine bakacak olursak cık küçültme eki ünsüzle biten bazı tek heceli sözcüklere geldiğinde araya bir ünlü türer demiş. Bircik, azcık, darcık, gencik demek yerine ne yapmışız? Ben araya ünlü türetmişim cık cık sayesinde. Çünkü iki tane ünsüz pek fazla bizde gelmez. Türkçe'de yoktur. İki tane ünsüz çok e, nadir. Yani zaman eklerine falan olur yani genelde. Buna dikkat edelim. Normal günlük kullandığımız isimlerde bakın fiillerde demiyorum. İsimlerde pek iki ünsüz yan yana gelmez. Anne işte haricinde bazılarımız var. İşte iki ünsüz yan yana geliyor ama bunlar istisnadır. Bu istisnaları da e, hoca hemen altına yorum yapma. Hocam anne var. Hayırdır falan. Bu bazıları istisnadır. Bunu bilelim. Sonunda E A sesleri bulunurken eylemlere yor şimdiki zaman eki geldiğinde A ya da I geniş ünlü daralarak I, I, U, Ü'ye dönüşür. Ünlü daralması da buymuş. Bizim daralma eklerimiz neydi? Bak buraya yazmışım değil mi? I, I, U, Ü daralma eklerimiz. Demek ki neymiş? Ünlü daralma olası, olabilmesi için şu eklerin gelmesi gerekiyormuş. İstiyor, bekliyor, dinliyor, anlıyor, suluyor, özlüyor. İstiyor, bekliyor, dinliyor, anlıyor, suluyor, özlüyor gibi kelimeler karşımıza çıkıyor. Bakın fark edin hepsinden daralmıştır. Ünlü değişimine bakacak olursak ben sen zamirlerimiz yönelme hal eki yani E ya da A almasıyla bu zamirlerin kökünde E sesi A'ya dönüşmesine denir. Mena, sena gibi ekler yaz getirdim yönelme ekleri anlamanız için bana, sana oluyor değil mi? Ne yaptı? Ses değişimine uğradı. E, bu ses değişimi hangi e, dil Türkçe'de olmuyor? Azer, Azerbaycan ülkesindeki Türkçe'de mene, sene gibi olur. Asla değişim olmaz. Ama işte bizde oluyor.
Hemen karşımıza ulama çıkıyor. Ulama en basiti diyebilirim. Bakalım sözcüklerin sonundaki ünsüzlerin bir sonraki sözcük başındaki ünlüyle bağlanarak okunmasına denir. Ben evden ayrılırken o okuldan eve döndü. Fark ettiysek N ile E, N ile A, N ile O, N ile E gibi ne yapmış? Birbirine bağlanmıştır. Sanki bu cümle onun devamı gibi. Ben evden, ben evden gibi oldu. Sanki ben evden diye bir isim var. Ama ikisi de ayrı ayrı cümle. Biz bunu yazarken dikkat ediyoruz. Ama konuşurken sanki bu bir büyük bir cümle gibi karşımıza çıkıyor. Ünsüz yumuşaması, artık ünsüzlere geçtik. Ünsüz yumuş-, yumuşamasında sonunda K, T, Ç, P yani ketçap eklerinin B, C, D, G'ye dönüşmesine denir. Ee, bakalım K yumuşak G ve G'ye dönüşür. T, D'ye, Ç, C'ye, P de B'ye dönüşür. Geçiti demek yerine geçidi, bıçakı demek yerine bıçağı, yurtta demek yerine yurda, ağaçın demek yerine ağacın, kapakı demek yerine kapağı kelimeleri olur. Ünsüz benzeşmesi sertleşme uyumu denir buna genelde. Sonunda fısık şahap ünsüzlerinin alan bir kelime yine aynı ünsüzler, ünsüzlerini alarak devam etmesidir. Mesela git. Almış mı? Evet almış. D demek yerine gitti. Rahat. Ne yapacağım? T yerine C demek yerine ça. Et, gin demek yerine etkin. Bit, gi demek yerine bitki. Normalde doğru yazımı bu. Bunu da aklımızda bulunsun. Peki ünsüz düşmesi nelerdir? Ona bakalım. Yani aşınma da diyoruz biz buna. K sesiyle biten kimi sözcükler cık, cek, cuk, cük eklerini gelince kelimenin sonunda K sesi düşer. Bakalım küçük, cük. Demiştim ya ben size iki ünsüz Türkçe'de olmaz. Birikçik, minikçik, büyükçek, küçük, işte sıcakçık, alçakcık gibi. Aklınızın bir kenarında dursun. İki ünsüz yan yana gelmez ama istisnalarımız vardır. Fark ettiysen yine iki ünsüz yan yana getirmemişiz. Ne yapmışım? Ben K'yi düşürmüşüm. Ama bak adı üstünde bu ünsüz değişimi, yani K düşmesi yani. Ünsüz düşmesi deyince aklınıza K düşmesi gelecek. Bunu bu şekilde ezberleyebilirsiniz. K düşmesi var. Hani K düşmesi neydi? Ünsüz düşmesiydi. Bu şekilde de ezberleyebilirsiniz. Ünsüz türemesine gelecek olursak diğer adı ikizleşme. Bazı tek heceli sözcüklerin ünlüyle başlayan bir ek veya sözcükle bitişikli, bitişiklerinde sözcüğün sonundaki ünsüz ikizleşir. Bakalım bitişti, bitişmiş mi? Sırrım, hakkın, şıkkı, hissi. Ben bunu hızlı hızlı okumak yerine ne yapayım? Sırrım. Ne yaptım? Bak birleştirdim. Hakkın birleştirdim. Şıkkı, hissi. Ne yaptım? Bunların hepsini birleştirmiş oldum. Birleştirirken de ne yaptım? Ünsüz bir cüm-, e, harfi türetmiş oldum.
Artık son sayfamızdayız ve karşımızdan N B çatışması geliyor. N B çatışması diğer adıyla N M değişimi denir. Neden N B değişimi denir? Şimdi N ile biten bir sözcükten sonra dudak ünsüzü B ile başlayan bir sözcük geldiğinde ben yine aynı şekilde B dil damak ünsüzü N'yi dudak ünsüzü M'yi dönüştürür. Yani kendine uyum sağlattırır B. Saklambaç, saklambaç. Ne yaptı bak B N'yi M'ye dönüştürür. Dolambaç. Genelde bu bunu da şey diye ezberleyebilirsiniz. Baç çatışması diye de ezberleyebilirsiniz. Neden? Çünkü N'den sonra muhakkak M, B gelmelidir. N'den sonra B gelmiyorsa değişim olmaz. Tombul, canbaz. Mesela pembe değil pembe. Ne yaptık? B ne yaptı? M'ye dönüştürdü. N'den sonra B ikisi yan yana gelmiyor. Onun yerine M ile B yan yana geliyor. Demek ki şöyle bir şey yazalım. N ile B asla yan yana gelmez. M ile B uyum sağlar diyelim. Böyle şekilde aklımıza kodlandıralım. Yer değiştirme, göçüşme ve ses e, aktarması sözcük içindeki bazı seslerin yer değiştirme olayıdır. Bu durum daha çok konuşma dilinde oluşur demiş. Yalnız, yalnız. Doğrusu bu değil mi? Yanlış, yanlış. Kibrit, kirpit, kirbit, kirpi, kipri, ekşi, eşki. Ben bunu çok sık yaparım. Bilmiyorum ama ben çok e, değiştiririm yani göçüşmeyi. E, yüzde geldiğimizde de hocam bakın göçüşme yapıyorsunuz demeyin. Çünkü biliyorum, farkındayım. Bazen dikkat ediyorum ama bazen dikkat edemiyorum. Ünlü ile biten sözcüklerden sonra ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde iki ünlü arasına Y, Ş, S, N yani yaşasın harflerinin uygun olanı gelmesidir. iki R, yabancı A, yap, a, acak, su, un demek yerine ne yaptım? Ş, Y, Y, Y ekledim. Genelde sıklıkla Ş ve Y çok kullanılır. Pardon, N ile Y çok sık kullanılır. Ama Ş ile S'yi unutmayın. Buna dikkat edin aman. Sizden istediğim bunlardır. Bugün gördüklerimiz bu kadar. Çok basittir ses olaylarım. Gerçekten direkt bu videodan sonra direkt gidin test çözün. Çok rahat şekilde.